Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, yine sohbetimizin en önemli kısımlarından bir tanesi. Bu hipnozdan nasıl kurtuluruz? Yani bize aktarılmış olan bu bilgileri e, nasıl içimizde resetleriz? Nasıl içimizden siler atarız? Ve önümüzde hani e, bizi gelecekte güzel günler beklemiyor. Böyle bir bekleyiş her zaman için insanı hüsrana uğratır. Ve beklememeyi öğreneceksiniz. Yani beklemeyeceksiniz. Yani adım at, adım at, adım atın dediğim kısım beklemeyeceksin. Artık bugünden itibaren hayatının değişmesi için sen bir adım atacaksın. Bu adımlardan bir tanesi, yani en önemlisi. Buraya yazalım adım atmak. Adım atmak. Bu adım atmak arkadaşlar ilerlemek anlamındadır. Biz ilerliyoruz. Olduğumuz yerde sayan insan ölü insandır. Yani adım atarken yapacağımız en önemli şeylerden birinci sıradaki birinci sıradaki T V, televizyonlardan uzak dur. Uzak durmak. Çünkü e, geçmiş zamanda e, insanları eğitmek, insanlara yeni şeyler öğretmek, insanları e, yönlendirmek ve o, o, mesela nasıl çocuğunuzu okula gönderip orada bir şeyler öğretip o çocuk da ona inanarak e, gelip e, okulda bunu öğrendik, şunu öğrendik, öğretmenimiz bize bunu öğretti falan diyerekten bir öğreti üzerine e, hayatınız devam ederken burada geçmiş zamanlarda e, köylerde, kasabalarda e, insanlar tiyatrolarla, çünkü e, başka yer yok. E, hep böyle kasabanın ortasına bir sahne kurulur, halk gider. E, öyle tiyatrolar vardı ki işte yönetimi eleştirir, ondan sonra işte halkın e, sıkıntılarını, acılarını ortaya koyan falan. Böyle sen de kendini tiyatroda izlerdin. Tiyatroda halk eğitilirdi. Tiyatroda halk uyandırılırdı. Geçmiş zamanların tek en önemli eğitim alanları, gidin bakın mesela Efes'te, Selçuk Efes'te veya ona benzer tarihi yerlerde hep bir halkın izleyeceği ve eğitim görebileceği tiyatrolar vardı. Fakat nüfus arttıkça bu tiyatrolar yetmediği için bu insanlara bu bilgileri aktarabilmek için e, Şeye dönüştü. Tiyatro yavaş yavaş sinemaya dönüştü. E, sinema ne yaptı? E, insanlar para verip bir yere gidip yani o halkın eğitildiği, öğretildiği, yani bizim eski siyah beyaz filmlerimizi falan izleyin. Hep böyle bize işte şu doğru, bu yanlış, bu iyi, bu kötü. İşte bir köy ağası vardır, bir de köyün çobanı vardır, ağanın kızına aşıktır falan. Senaryolarımızın tamamı bunun üzerine kurulu. Oradan çıkarken ağlayarak çıkarız. Kavuşamamışlardır falan. Siz de zaten kavuşamazsınız. Siz zaten işte ağaya isyan edemezsiniz. Ağanın adamları vardır, sizi öldürür falan. Böyle e, yüz yıldır insanları seyrettirdikleri filmler bunlardır. Yani ondan sonra e, siz zaman içerisinde e, bin dokuz yüz işte altmış yedi altmış sekizlerde falan, yani işte altmış dokuzda e, biz ilk defa evimize televizyon almıştık. Nasyonal diyerekten. O zamanlar daha küçüğüm, dokuz yaşında. altmış sekizde almıştık. E, altmış dokuzda çünkü Ay'a seyahati izlemiştik. Evet, yirmi dört saat uyumamıştım. Yani Ay'a nasıl adım attılar falan diye dokuz yaşındayken. Yani e, şu var, e, bizlerin evin içine girerek, yani sinema e, artık e, televizyona dönüştü. E, bizim işte haftada üç gündü ve İstiklal Marşı ile açılırdı televizyonlarımız. E, işte İstiklal Marşı ile kapanırdı. Sonra karlamayı da saatlerce seyrederdik. Orada karlama vardı ama hani bitmesin isterdik. Çünkü o sanal alem bizi bağlamıştı oraya. Ondan sonra e, sadece T R T, e, devletin radyo ve televizyon kurumunu izlerken bin dokuz yüz doksan yılında da Tansu Çiller'in izin vermesi vasıtasıyla e, özel televizyonculuk açıldı ve halkın artık her şeye ulaşma imkanı doğmaya başladı. Yani gittikçe böyle hani evimize kadar girip bizi gene kodlayan, eğiten, eleştiren, yargılayan, onlar artık ne gösterirlerse onu izlemeye başladık. Senin herhangi bir şey izleme şansın artık devlet televizyonu daha az izlenip, ne bileyim o zamanlar işte Show T V, Star T V, işte e, Kanal D falan gibi böyle bu kanallar artık bizim evlerimize girmeye başladı. E, ve durmadan bizi kodlamaya ve eleştirmeye başladı. Televizyon e, insana görsel ve işitsel olarak, görsel ve işitsel olarak kulağınızdan ne girerse beyninizde, gözünüzden ne girerse kodlanarak e, sizi Hipnoz altına almaya başladı. E, ve geçmiş zamanda Amerika'da yapmış, yapılmış olan bir deneyimde e, bir film arasında, sinema arasında e, işte popcorn ve Coca-Cola içiniz, yani e, mısır cipsi ve e, Coca-Cola içiniz yazısını işte e, yirmi dört karede bir, yani yirmi beşinci kare diyoruz biz buna. yirmi beşinci karede biz bunu ne yaptık? Ee, burada e, e, subliminal, yani subliminal, yani e, görüntüler. Bu yirmi beşinci karede subliminal görüntüler artık siz şöyle izlerken sizi ne yaptılar biliyor musunuz? Hani altınızda mesela diyor ki şu partiye oy ver. Bak bu parti doğru söylüyor. Bu kişi doğru söylüyor. yirmi beşinci karede sesli mesela e, bizim duyamayacağımız ama konuşmanın altında devamlı, mesela alışveriş merkezlerine gittiğiniz zaman alışveriş yap, al, hadi onu da al, bak her şey çok güzel, burada her şeyi beğeneceksin gibi alışveriş yaptığınız e, e, mağazalardaki müziğin altında sürekli size alışveriş yap, alışveriş yap, bak tekrar gel, burası çok güzel. Sizin sürekli altında duyamayacağınız bir şekilde subliminal sesler, subliminal görüntüler ee, ve siz mağazadan çıkınca neden onu aldığınızı bile bilmezsiniz. Eve gelince pişman olursunuz. Yani ya keşke almasaydım. Yani, ay niye aldım ki? Hiç ihtiyacım yoktu. Hayır, zaten senin ihtiyacından dolayı değil. Sana oradaki sesler vasıtasıyla aldırdılar. Sana oradaki görüntüler vasıtasıyla aldırdılar. Mankenin üzerinde çok şık görünüyor. Eve geliyorsun, bir giyiniyorsun, sen de dökülüyor. Yani böyle hani sen e, kendini orada hani ay ben bunu da giyince bu kadar mı güzel olacağım falan diyerekten ne yaptılar? Sizi e, subliminal görüntüler ve seslerle e, burada en önemli olan işte T V'lerden uzak durmak. Yani e, artık televizyonu açan her insan hipnoz altındadır. Televizyonu açan herkes hipnoz altındadır ve alamadığı için mutsuzdur. Ee, onları yap, orada gördüklerini yapamadığı için mutsuzdur. Ya şey vardı böyle, hani bakın sokağa çıkın, herkes televizyondaki oyuncular gibi olmaya çalışıyor.
Gençlerin yürüyüşleri onu bunu döverim gibi yürümeler. İnsanların giyim ve kuşamları, televizyonda gördüğü insanların giyim ve kuşamları gibi. Yani diyoruz ki ya insanlar işte çok açık saçık giyiniyor falan. Ha, ne görüyorsa onu giyiniyor. Orada e, yolda giderken o yakışıklı delikanlı ve e, şey e, maço olan, işte zengin ve belinde silah olan adam o kızı beğeniyor. Yani o kızı beğenen, o beğendiği kız olmaya çalışıyor orada. Hani burada işte subliminal görüntüler vasıtasıyla mesela altlarında devamlı şunu yazıyor. Ne diyor? Yani e, <clears throat> reklam yerleştirilmektedir. Ne?
Yayında re- sanal reklam uygulanmaktadır.
Nasıl, ne reklamı?
Sanal reklam uygulanmaktadır.
Sanal reklam e, altında yazıyor. Yani diyor ki e, bu filmde e, ne, ne reklamlarıydı altında geçiyor.
Re- reklam yerleştirilmiştir.
Yani işte ha, ürün ürün yerleştirilmiştir falan. Yani size sürekli böyle diyor ki <clears throat> e, hani hani şey gibi böyle sana küfür ediyor. Ben diyor işte senin diyor bilmem ne falan diyor. Sen de diyorsun ki olsun ya ben gene seyredeyim yani. Ya bak ben sana küfür ettim diyor. Yok yok diyor, sen bana küfür etsen de ben bu filmi, bu diziyi, yani bu işte reklamı, bu işte e, e, ürün yerleştirilmek, hani e, sanal ürün yerleştirilmektedir falan diye anlat. Ya bizim biraz televizyon seyretmemiz lazım ya Furkan. Yani olmuyor ki. Ne, ne yazdığını unuttuk altında ya. Allah Allah. Ürün yerleştirilmektedir. Neyse bir şey yerleştiriyorlar ama ben ne yerleştiriliyor? Bana yerleştirmiyorlar da kime yerleştiriyorlarsa yerleştirsinler diyoruz ya. Ondan yani. Yani neyse. Gelelim hani televizyonda sürekli size ürün yerleştirmektedirler. Ürün hani bunu al mutlu olursun. Bunu al hani. İkincisi burada hani e, T V'lerden uzak durmadığınız zaman sizi mutlaka hipnoz ediyor ve kontrol ediyorlar. Hani e, ve sizin beyninize de hani kulağınızdan ses olarak, gözünüzden görüntü olarak ürün yerleştiriyorlar. Evet, burada en önemli öğreneceğiniz şey biz liseden beri bildiğimiz yirmi dört karede bir görüntüyü algılayabiliyoruz. Yani sinemaya gittiğimiz zaman hareketi tık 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 yirmi dört tane geçiyor. Biz onu hareketli olarak algılıyoruz. Demek ki bizim ha- hareketli an- algılayabilmemiz için e, her baktığımızda o kişinin yirmi dört karede bir biz onu hareket ediyor zannediyoruz. Halbuki karşıdaki gözümüze göre hani elini kaldırıyor. Bak şimdi Tık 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 hareket ediyorum. Sen yirmi dört karede benim elimin kalktığını gördüğünde hareket algılıyorsun. Evet. Yani <clears throat> evet arkadaşlar. E, ikincisi e, burada mağazalardan uzak durmak. Mağazalardan. Bu mağazalar yani A V M dediğimiz A V M. Yani e, avım, yani mesela avımdan uzak duralım diyelim. Avımdan. Yani çünkü A V M gittiğiniz zaman boş çıkmazsınız yani. Sizi boş çıkartmazlar. Ee, burada mağaza kısmında mesela gidin eskiden e, şeyler vardı yolda, çığırtkanlar vardı. Hani mesela kemer altına gidin. Hadi içeride ucuz mallar var, buyurun gelin ablacığım. Bak bir, bir gir Allah aşkına bak, gir içeri almaya, gir bir içeri gir. Böyle o çığırtkanlar seni içeri sokmaya çalışırdı. Yani sen de içeri girince bir şey almadan ya ayıp olacak şimdi bak içeride girdik. Bizim duygularımız öyle ki ya adama da üç dört paket açtırttık. Şimdi bir tanesini alalım gibi böyle abuk subuk duygusal insanlarız biz. Yani ya sen bunu alamazsın falan diyen olursa bir de sen kimsin lan alırım deyip kendini borca sokan bir sürü insan vardır. Utanan insan vardır. Fakirdir. Garibim orada hani böyle mesela bir gün ayakkabıcıya gitmiştim. O burada hani böyle normal ayakkabıcı, ayakkabı bakıyorum. Adamla şöyle konuşma yapıyor. Yani adam da garibanın teki ya. Hani yani abi ya vallahi sen alamazsın ya. Hani senin herhalde hani istersen var ya daha ucuz bir şeylere bakalım falan. Adamın böyle morali bozuluyor böyle. Tamam lan diyor, sar bunu diyor. Hani adam öbürü böyle bıyık altından gülüyor. Yani diyor ki kakaladım. Yani ben bunu kandırdım ya da hani o fakiri işte onun duygularıyla oynadım. Yani almıyorum lan fakirim sana ne deyip çıkamıyorsun. Yani karşı tarafa kendini ispat etmeye çalışıyorsun. Yani diyorsun ki alırım ben. Borca girerim alırım falan. Alma. Sakın. Girme o çığırtkanların e, hadi gel A V M'ye gel. Seni büyük bir e, alışveriş merkezinin içine sokmaları demek çığırtkanlıktır yani. Hani seni o sen mesela pazarda gezerken nasıl e, bir hadi ablacığım gel domates on lira yirmi lira falan sen e, e, mesela şeye dikkat edin mesela. E, ben Ödemiş'te yaşıyorum. E, adam direkt E, sen oraya doğru yaklaşırken adam hemen abi kaç kilo demeye başlıyor. Yani seni öyle manipüle ediyor ki o köylü. E, <laughs> ben de tabii gülümsüyorum yani. Hani, yok diyorum almayacağım. Ha almayacaksın mı? Yani e, ama abi falan başlıyor anlatmaya. E, hemen sen bu kaç lira diyorsun, adam doldurmaya başlıyor. Sen utanacaksın. O doldurunca onlar öğrenmiş teknikleri. Yani A V M de öğrenmiş, köylü de öğrenmiş. Hepsi biliyorlar. Birbirine bakarak öğrenmişler. Birbirlerinden. Hani sen seni orada utandırmaya çalışıyor, seni alamazsın demeye çalışıyor. Sen fakirsin, yani senin paran yok gibi davranmaya çalışıyor. Burada mağazaya giriyorsun, hemen yardım edelim mi? Yardımcı olalım mı? İşte bir kız yanaşıyor. Diyoruz ki gezeceğiz, bakacağız, beğenirsek alacağız yani. Olsun, ben size yardımcı olayım. Hani işte böyle bir şeye bakarken yanında da bir kız bakıyor ya hani, ya, hani sen de diyorsun ki ha, kız da bakıyor. Ben şu işte gömleği alayım görsün bak falan. Yani neyi görecek yani? Onların tek görevi var, sana bir şey satmak. Yani A V M'lerin en önemli özelliği seni içeri tıkmak. İçeri tıktı mı sonra borca tıkmak, sonra krediye tıkmak, sonra kredi kartı orada tıkmak, tıkmak da tıkmak. Tıklayıp duruyorlar orada yani. Hani artık sistem, sistemde şu var, dokunmatik. Yani kartınızı uzatıyorsunuz, tık, tıklıyorsunuz orada, üç tık tamam. Hani işte yeni teknikler var ya, rahatsız falan öğreniyorsunuz böyle. Üç tık yapıyorsunuz, bir, iki, üç. Orada da kredi kartıyla bir, iki, üç tık yapıyorsunuz. Giriyorsunuz borca. Mağazalardan uzak durmak. Bu mağazalara da çocuklarınızla az gidin. Allah aşkına lütfen şu mağazalara çocukları fazla sokmayın. Yani sonra o çocuk o mağazadan çıkarken mutsuz çıkıyor. Bunu anlamıyor musunuz? Yani siz o mağazaya girdiğiniz zaman mağazadan çocuklarımız mutsuz çıkıyor. Bir fast foodlar orada. Ondan sonra hazır gıdalar orada. Şekerler hemen merdivenin yanında. Ufacık çocuk o şekeri istiyorum, bu çikolatayı istiyorum. Daha çok küçük yaşta ne oluyor? Çocuğumuz yani kırk elliye bile girmeden şeker hastalığına maruz kalıyor. Şeker en büyük zehirlerden bir tanesi. Çocukluğumuzdan beri çikolata özlemi falan falan. Yani tamam biz de yiyoruz çikolata şu ama yani ya keşke ailemiz bunlara özendirmeseydi ya da çikolatanın bizim beynimizde işte şöyle e, e, işte e, enerji veriyor, böyle neşe veriyor, haz veriyor. Hani bir kız alıyor çikolatayı hmm falan deyince biz de alınca hmm yapıyoruz ama bizimki o kızınki gibi olmuyor. Uğraşıyor da hmm falan yok abi yani. O aşka sen başka, o reklam. Yani sendeki hmm olmayacak yani. O yüzden mağazalardan, hani alışveriş merkezlerinden, buralardan uzak durmaya gayret edin. Girince mutlaka dışarı çıkarken çocuğunuz, siz, yani gezmeye gitmek bile oraya hani gez, gezmeye gittik. Alırsınız abi. Ben sana söyleyeyim yani. Mutlaka poşetle çıkarsınız oradan. Hani. <clears throat> Üçü, burada sosyal medyadan uzak durmak. Sosyal medya e, e, sosyal medyadaki en önemli özelliklerden bir tanesi e, sizin e, izlenmenize bakıyor. Mesela o, o yüz bin e, takipçiniz vardır e, ama e, e, diyelim ki yüz bin saatçiniz vardır ama e, yüz saat izleniyorsunuzdur ya da otuz saat izleniyorsunuzdur. Bir işe yaramaz yani. Eğer sizin e, videolarınız hani öyle üç bin beş bin saat izleniyorsa size para veriyor. Neden? Sosyal medyanın en önemli özelliği sizin zamanınızı çalmaktır yani. Sizin, şu an ben de sizin zamanınızı çalıyorum. Yani her zaman söylüyorum, ben de çalıyorum. Yani ama bir taraftan çalarken bir taraftan da bedelini size ödetmeye gayret ediyorum. Diyorum ki bak sizin zamanınızı çalıyorum, en değerli şeyinizi alıyorum ama lütfen uyandırmak için, fark ettirmek için geçmişteki o tiyatroların insanlara dikkat et. Aman ha, çukur var. Yani bu çukur televizyondaki çukur gibi değil. Yani gerçekten hani çukur. Yani girdiğiniz zaman çıkamayacağınız çukurlar yani. Ne yapıyoruz? Biz sosyal medyaya giriyoruz. İşte eskiden Facebook vardı. Sonra amele kaynadı falan diyerekten Facebook'tan çıkıldı. Mesela e, benim sadece e, Instagram ve YouTube'um var. E, Facebook'ta e, kaç yıl evvel, yedi sekiz yıl evvel Facebook'ta ilk kurulduğunda benim e, sekiz dokuz bin abonem vardı. Yani en yüksek abonelerimden biriydi. Hemen kapattım. Yani çünkü çok bozul, bozulmaya başlamıştı. Yani burada sosyal medyada ne var? Yine televizyonun yaptığı şeyi artık şahıslar yapmaya başladı. Mesela sosyal medyada birisi çıkıyor diyor ki falan şunu çalıyor, falan bunu yapıyor. Adam işte şöyle falan. O adam çarşıda böyle gezebiliyor ya, utanmaz. Böyle e, hani eskiden böyle bir bir insan gazeteye şuraya buraya çıktığı zaman e, günlerce çıkamazdı. Acaba hani ayıp oldu, insanları ne yaptık falan diyerekten. Sosyal medyada insan e, Böyle insanların karşısında bir şeyler söylendiği zaman çaldı, çırptı falan. Adam çaldı, çırptı dediğimiz bir sürü adam televizyona çıkıp yani ne yapalım canım, yani işte hayat böyle, fakir böyle, yani Kur'an öyle diyor, yani siz de bunu çekeceksiniz falan diyerekten siz, siz de şurada hipnoz olduğunuz için yani e, hayatınızı araştırma, okuma, ondan sonra hiçbir kendini bilme, meditasyon, kendini tanıma, bunların hiçbiri olmadığı için sosyal medyada sizi ne yapıyor? Diyor. Anam bir bakıyorsun herkes ertesi gün altın almaya başlıyor. Ben var ya artık emlağa yatırım yapıyorum diyor. Ya senin kafan yok mu? Senin aklın yok mu? Sen kimsin yani? Sen o akıllı, sen aptalsın. Bak mürit, mürşit uçmaz. Müridini uçurur. Yani birisi bana yazmış. Zenginlik hakkında bir video yapmıştım. Kelin diyor birisi yorumlarımda diyor ki kelin diyor e, <clears throat> kelin ilacı olsa kendi başına sürer diyor. Yani ya sen benim zengin olmadığımı nereden biliyorsun? Bir. Ben kaç defa zengin olmadığımı nereden biliyorsun? Ben e, zenginliği reddeden ve dünya malını reddeden bir insan olarak bu bilgileri aktarıyorum. Benim e, yani milyon dolarlar üzerine şirketler üstümüze kurmaya çalıştılar. Dedim ki Allah'ım sen beni sınıyorsun. Ben yani senin sadece senin varlığına yani şahit olmak için bu dünyaya geldim. Onun dışında hiçbir şey istemiyorum. Ben otuz yaşındayken şu duayı ettim. Yani Ya Rabbim dedim, nüfus cüzdanımdan başka bu dünyada, nüfus cüzdanında biliyorsunuz bizim ne mal olduğumuzu yazıyor. Hani mallığımızla ilgili. Nereye gitsek bize o mallığımızı göstermemiz lazım. Mesela bir yere gidiyorsun, o malın faturasını göster diyorlar yani. Mesela vergi dairesi kesiyor. Veya bir yerden çıkarken fişini almazsan içeriden çaldın diyorlar mesela. E sen de ne mal olduğunu anlaman için yanında bir tane faturanı taşıyorsun. Cebinde kendi faturanı taşıyorsun yani. O da nüfus kağıdı işte. Yani senin bu dünyada ne mal olduğunu gösteren bir şey. Onun dışında da dedim bir şey istemiyorum yani. Ve Allah da hani verdikçe verdiriyor, verdikçe veriyor. En, en fazla veriyor. O, ben de kaçacak yer arıyorum yani. Çünkü herkesin belli bu dünyada görevleri farklıdır. Hani işte o arkadaş da hani inşallah ona Allah daha çok zenginlik verir. Allah onu böyle böyle altına boğar. Hani boğazına kadar paraya batar da yani dünya hayatından kurtulamaz. Beddua mı oldu? Yoksa onun iyiliği için mi oldu? O Allah bilir, biz bilmeyiz. Sosyal medyadan uzak durmak. Mesela <clears throat> Bugün Jüpiter Satürn'le evlilik yapmak için Mars'a gittiler. Ve Mars da onu onaylamadı. Ay'a sor sen dedi. Ay'la işte <clears throat> Merkür Satürn'le Jüpiter'in evliliğine, ya arkadaş ne anlatıyorsun yani, gelecekle ilgili işte şöyle olacak böyle olacak. Lan millet aç, millet susuz ama adam milyonlarca izleyicisi var. Adamın ağzına bakıyorlar. Acaba önümüzdeki yangınlar çıkacak. Evet, yangınlar çıkacak. Yani yangınlar çıkacak diye ay dünyada yangınlar çıkacakmış. Bak adam bildi. Yani ben sizin önünüzdeki yüz yılı anlatayım. Ne işinize yarayacak ki? Ha? Uyanabilecek misin? Yani bu bu e, <clears throat> bu hipnozdan, bu şeyden uyanış gerçekleşecek mi? Yani birçok böyle çalışmalarım vardır. Yani mesela e, insanlar bazı çalışmalarda mesela iki sene sonra çocuğun olacak, oğlan olacak. Ona kendisini kendisine göstererek yaptığım çalışmalar vardır. İki sene sonra çocuğu olduğunda, iki yıl sonra bana hayranlık diyor. Ay hocam siz demiştiniz oğlun olacak iki yıl sonra. E ne oldu? Ne oldu yani? Sana ne faydası var, bana ne faydası var? Yani arkadaşım uyanış var mı? Buraya gelişindeki gayeyi, kendini tanımayı, kendini bilmeyi öğrendin mi? Allah'a eşhedü en la ilahe illallah. Şahidim ki Allah'ın varlığına ve birliğini öğrendin mi? Bir tanesi de şey yazmış, onu da söylemem lazım. Hocam işte Allah'a inanın, eve gidin yatın. Bunu hocalar da söylüyor. Aynı onlara dönmeyesiniz sonra falan diye. Evet, ben de hep ağzımdan konuştuğum için o neresinden dinlediğini bilmiyorum tabii. Yani diyorum ki sen inanacaksın, Allah'tan isteyeceksin ama Allah için çalışacaksın. Allah için çalışacaksın yani. Tamam, ben çalışmak için çok mücadele ettim ya. Bakın ben bir şirkete beş altı yıl orayı ihya ettikten sonra adamlar benim maaşımı yatırıyorlar. Ve ama beni çalıştırtmıyorlar. Ben oturuyorum. Her ay düzenli sigortamı ödüyorlar, paramı gönderiyorlar. Ondan sonra masrafım olduğunda işte benzin paramı veriyorlar falan. Bir gün gittim, dedim ki yani aradan iki ay geçti. Abi dedim ben çalışmam lazım. Ya dedi sana çalış diyen mi oldu yani? Git dedi yani şu an dedi biz hani şey, işte yapmak istemiyoruz. Sen git evinde otur. Ya dedim ben dilenci miyim yani? E nasıl evimde oturayım? Sen bana maaş öde ödüyorsun. E izin ver dedim. Bu işi hani işimi yapayım.
Vallahi amcam dedi ki e, şey, pek fazla hareket etmeyelim şu sıralar. Elimizdeki iş bize yeter dedi. E oturalım. Hani iyi dedim, benim çıkışımı verir misin kardeşim yani hani. Ha, biz senin çıkışını istemiyoruz. Ya kardeşim ben dilenci değilim. Evde otururken bana niye para ödüyorsun sen? Hani ondan sonra e, çıkışımı aldım. İşte bir yıldır işsizim. Bu arada işsizim arkadaşlar, iş arıyorum. Burada e, iş ve işçi bulma kurumuna iş iş arı, e, iş işçi arayanlar, e, <laughs> iş yaptırmak isteyenler için ben gelirim, orada çalışırım, iş arıyorum. Kendime iş arıyorum, iş icat ediyorum. Evet, devam edelim. Espriler bir taraftan, hani herkes şey diyor, hani hocam bedava para veriyor adam, niye bıraktın işi? Hani herkes öyle diyor. <clears throat> Evet. Ee, bu üçünü yaparsak kurtarırız. Ama bunun e, üçün birini yapmazsak ondan sonra üçün birini görürüz yani. Hani orada mutlaka bu hayatınızda e, uygulayacağımız en önemli şeylerden bu üç tanesi. Gelecekle ilgili huzurlu ve mutlu olmak istiyorsanız lütfen beni takip etmeyin. Takip edin diyorum, yani et, diyor, etmeyin diyorum, adamlar daha çok takip ediyor. Yani beğenmeyi unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar böyle çok kötü yorumlara da gerek yok yani. Hani elimden geldiğince sizi incitmeden, hani e, incitenlerden kurtarmak için uğraşıyorum. Mutlu ve sağlıklı olalım, huzurlu ve güçlü olalım, varlıklı ve zengin olalım. Kendini bilen, Rabbini bilenlerden olalım. Hak, hukuk tanıyanlardan olalım. Önce kendimizi değiştirelim. Evimizden başlayarak mutluluğu her yere yayanlardan olalım. Sevelim, sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz. Hoşça kalın.